Kendini güvende hissetmeye çalışan bir kadın, huzur içinde yürürken başkaları tarafından rahatsız edilirse, içindeki korku ve güvensizlik daha da artar. Bazıları, bir kadının huzurunu bozmaktan, onu tedirgin etmekten zevk alır. Çünkü bu şekilde güç ve kontrol hissi elde ettiklerini düşünürler. Sessizlik var ama huzur yok. Çünkü bu şehirde kadınlara rahat yok.
Bir adım sesi geliyor ve bana yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Elinde çiçek olabilir. Ama niyeti çiçek gibi mi bilmiyorum. Şemsiyemi kaldırıyorum. Hazırım. Göz göze geliyoruz. O korkuyor ve kaçıyor. Ben mi? Maskemi çıkarmıyorum. Çünkü bu maske korkum değil. Beni koruyan kalkanım.
Bazı maskeler düşmez. Çünkü kadınlara hala rahat yok. Ancak gerçek güç, bir kadının huzurunu koruyabilmek ve ona saygı göstermekten gelir. Onu rahatsız edenler, aslında içsel boşluklarını dışa vuruyorlar. Bu kısa film, kadınların sokakta bile her adımda maskeler takarak yaşamaya zorlandığı bir dünyaya dikkat çekiyor. Kadınların huzurunu bozan her davranış, içsel boşluklarını dışa vurduklarının bir göstergesidir. Amacımız, toplumsal duyarlılığı artırmak ve hep birlikte daha güvenli bir dünya yaratmak. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Birlikte farkındalık oluşturalım. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.